İngiliz karbonatı nasıl kullanılır? İngiliz karbonatı yani sodyum bikarbonat çeşitli alanlarda kullanılabilir. 1. Mutfakta. Kabartma tozu olarak kek, börek gibi unlu mamullerde kullanılır. Asidik bileşenlerle yani yoğurt, limon suyu birlikte kullanıldığında hamurun kabarmasını sağlar. 2. Temizlikte. Doğal bir temizleyici olarak yüzeylerdeki lekeleri ve kirleri çıkarmak için su ile karıştırılarak kullanılabilir. Buzdolabında veya ayakkabılarda kötü kokuları gidermek için de uygundur. 3. Sağlık alanında mide asidini nötralize etme özelliği sayesinde hazımsızlık ve mide ekşimesi gibi sorunlara karşı rahatlatma sağlar. Bir çay kaşığı İngiliz karbonatını bir bardak suya karıştırılması önerilir. 4. Kişisel bakımda dişlerin beyazlatılmasında ve ağız sağlığının korunmasında kullanılabilir. Ancak aşındırıcı etkisinden dolayı dikkatli kullanılmalıdır. İngiliz karbonatı kullanmadan önce bir uzmana danışmak önemlidir.